Mekke'deyken Umre'ye gidenler en çok oraya giderler. Çünkü veda haccında Resulullah Ayşe annemize oradan ihrama gir demişti. Tenim'in hikayesini, Hazreti Ayşe'nin ihrama girdiği annemizin o noktayı beraberce bir ziyaret edelim. Haydi buyurun. Sevgili seyirciler, kıymetli kardeşlerim, hepinizi Mekke-i Mükerreme'den bir kere daha muhabbetle selamlıyoruz. Bu seneki Ramazan-ı Şerif için Mekke'deki çalışmalarımızda istedik ki hepimizin Umre'ye geldiğimizde, hacca geldiğimizde bildiğimiz bir yer ama bir kere daha hatırlayalım diye Tenim'e geldik. Tenim, harem sınırlarının Mekke'ye en yakın noktasıdır. Harem sınırları Hazreti İbrahim Peygamberimize Allahu Teala'nın Cebrail aleyhisselamı göndererek vahiy yoluyla sınırları bildirilmiş, yaklaşık yirmi kilometreden fazla uzunluğu olan, sekiz kilometre derinliği olan dikdörtgenimsi uzunca bir alandır. En uzun sınırı harem sınırlarının Arafat'tır, yirmi bir kilometre. Mekke'ye en yakın noktası da burasıdır. Yani Tenim. Tenim aynı zamanda Medine yolu üzerindedir. Buranın bilinen en meşhur yönü işte şu mescit. Hazreti Ayşe Mescidi. Ayşe radıyallahu anha, Hazreti Ebu Bekir Efendimizin kızı, Resulullah Efendimizin hanımı. Olay şu, Resulullah Efendimiz veda haccına ailesiyle birlikte gelmişti. yüz on dört bin sahabi toplandı. Sadece Medine'den gelenler değil, Arap Yarımadası'nın değişik yerlerinde yaşayan Müslümanlar, o güne kadar İslam'a girenler Arafat'ta buluştular. Tarihçilerin rivayetine göre yüz on dört bin civarında insan vardı diyor veda haccında. İşte o veda haccı esnasında Medine'den geldiği için Peygamberimiz ve Resulullah'ın ailesi, Ehli Beyti, ki Ayşe annemiz de onlardandır. Ayşe annemiz ihrama Zülhuleyfe'de, Medine'nin mikat noktası, yani ihrama girme sınırı dediğimiz noktada ihrama girdiler. Fakat o günün dünyasında, biliyorsunuz bundan bin dört yüz yıl önce, kadınların o özel günlerini şimdi erteleyen, engelleyen ilaçlar çıktı. Tıp gelişti, ilerledi. Kadınlarımız burada kısa süreli geldikleri için, istedikleri kadar kalamadıkları için belli tedbirleri alıyorlar ama o zaman öyle bir şey yoktu. Resulullah Efendimiz ve Müslümanlar hacca geldiler. Hazreti Ayşe hac Arafat'ına Çıkarken ya da o günlerde, yani farz tavafı yapmadan Ayşe annemiz hanımlara mahsus o özel günleri, mazeretli günleri dediğimiz mazeretli haline, mevsimine girdi. Mazeret oldu. Dolayısıyla Ayşe annemiz Peygamberimizle beraber ve Müslümanlarla beraber bayram sabahında diğer haccın her rüknü yerine getirilir. Mazeretli olan hanımlar namaz kılamazlar, Kabe'yi tavaf edemezler. Kardeşlerim, oruç tutmazlar tabii ki. Kur'an-ı Kerim'e el sürüp onu okuyamazlar mazeretli olduklarında. Bu Allah'ın koyduğu ve Resulullah'ın bize öğrettiği sınırlardır. Ehl-i sünnet itikadımızda da bu böyledir. Kardeşlerim, Hazreti Ayşe de tavaf edemediği için Müslümanlar da tavaf ettikten sonra öyle uzun uzun kalmıyorlar hacda. Peygamberimiz bir müddet sonra çıkacak buradan. Fakat bayram günü Ayşe annemiz tavaf edemiyor. İkinci gün tavaf edemiyor. Üçüncü gün tavaf edemiyor. Biliyorsunuz farz tavafın Hanefilere göre üçüncü gününe kadar, üçüncü günün akşamına kadar farz tavafın yapılması vaciptir. Hazreti Ayşe annemiz de tavafını yapamamıştı bayram günlerinde. Üzüldü. Resulullah Efendimiz bu Allah'ın kadın kullarına verdiği bir ezadır, imtihandır. Bunda senin bir suçun yok ki Ayşe dedi. Bekledi Resulullah Efendimiz hanımının mazeret günlerinin dolmasını. Belki Ayşe annemizden başka Müslüman annelerimizin de o durumu vardı ama bilinen Ayşe annemizin durumu olduğu için Müslümanlara da bu durum başımıza geldiğinde dinimizi öğretecek en güzel örnek Ayşe annemizin hali olduğu için biz Hazreti Ayşe annemizin durumunu biliyoruz. Hazreti Ayşe annemiz bir sabah kalktığında yüzü sevinçliydi. Peygamber Efendimizle bu sevincini paylaştı. Ya Resulallah, mazeret günlerim bitti dedi. Ve Hazreti Ayşe annemiz gusül abdesti aldı, temizlendi. Sonra Resulullah Efendimiz, dikkat ediniz, kadının yalnız yolculuğuyla alakalı, kadının güvenliği, kadın kendini erkek kadar güçlü, kuvvetli olmadığı için korumada problem olabilir. Onun için kadınların yolculukta yanında bir mahreminin bulunması hem onların dinleri açısından hem de onların güvenlikleri, can güvenlikleri açısından, mal güvenlikleri açısından Önemliydi. Peygamberimiz Hazreti Ayşe annemizin anne ve baba bir kardeşi Hazreti Abdurrahman bin Ebu Bekir, Ayşe annemizin kardeşi. Onu yanına verdi. Ey Abdurrahman, haydi kız kardeşini götür ve Ten'im'de Peygamberimiz bildirmese, Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey var mı? Yok. Hani bazı kardeşlerimiz, bazı muhterem hocalarımız, bazı değerli hocalarımız Kur'an-ı Kerim'den başka delil tanımayız diyorlar ya, kulaklarınız çınlasın kıymetli hocalarım. Sizi bu mübarek Ramazan'da yine de saygıyla yad ediyorum, hürmetle yad ediyorum. Peygamberimiz aleyhisselam İslam dininde tek başına delildir. Hazreti Kur'an'dan sonraki Müslümanların delili Peygamberimizin sünnetidir. Ayşe annemizin haccını tamamlamak için gönderdiği yer burasıdır. Ve bu Kur'an-ı Kerim'de filan yazmaz. Peygamberin sahih sünnetidir. Binlerce Müslüman buna şahittir. Evet, Hazreti Ayşe annemiz kardeşi Abdurrahman'la birlikte buraya geldi. Kadınların kıyafeti aynıdır zaten. Mekkelilerin de umre yapacağı zaman, Mekkeliler de umre ihramına, herhangi bir ihrama gireceği zaman buraya geliyorlar. Mekkelilerin de ihram sınırı burasıdır. Mekke'de yaşayanların. Allah Resulü annemiz Ayşe'yi buraya gönderdi. Ayşe annemiz burada abdestini aldı, iki rekat ihram namazını kıldı. Sonra ihrama niyet etti. Niyet ettim Allah rızası için ihrama girmeye. Allah'ım bunu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Bunları söyleyip ihrama girdi ve Hazreti Ayşe annemiz buradan kardeşi Abdurrahman'la birlikte Kabe'ye geldi. Farz olan tavafını yerine getirdi. Sonra yine bir müddet daha kaldılar. Öyle uzun günlerce değil. Sonra Ayşe annemiz Kabe-i Muazzama'da farz tavafını yapıp haccını tamamladıktan sonra ve Peygamberimiz bir müddet daha kaldıktan sonra veda tavaflarını da yaparak Medine'ye yola çıktılar, Mekke'den ayrıldılar. O gün bugün Müslümanlar Mekke'ye geldiğinde bir umre daha yapmak istiyorum. Öyle ya, Türkiye'den geliyoruz. Her zaman gelme imkanı yok. Herkesin maddi imkanı aynı bir değil ki. Kıymetli kardeşlerim, geldiğinde bir kere daha umre yapmak, bir kere daha umre yapmak için biz Mekke'de kaldığımız sürece öyle ta Medine'deki dört yüz kilometre ötedeki Zülhuleyfe'ye gitmek meşakkat. Diğer mikat yolları, mesela Taif'in mikatı en yakın seksen kilometre. Ama burası Mekke'ye sekiz kilometre.
Dolayısıyla din kolaylıktır. Hazreti Ayşe annemizin de Peygamberimizden naklettiği bir güzel hadisi şerifte buyuruyor ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz bir şey yapacağı zaman en kolay olan hangisi ise onu tercih ederdi. Yine bir başka hadisi şerif, kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin. Allah'ım bu hadisi şerifin gereğince yaşamayı bize nasip eyle. Bizi Müslümanlara dini zorlaştıran, Müslümanları dinden soğutan, insanlıktan soğutan, güzel ahlaktan soğutan kötü örnekler etme bizi ya Rabbi. Ayşe annemizin ihrama girdiği yer bugün de bizim ihram noktamız, mikat noktamız gibi olmuştur Mekke'de kalanlar için, ama dikkat ediniz. Buradan Mekke'ye gidilir ve yeni bir umre yapılır. Bu arada yeri gelmişken arz edeyim. Bize çok soruyorlar, hocam işte umreye gittim, babam için umre yapabilir miyim? Öğretmenim için umre yapabilir miyim? Ablam için umre yapabilir miyim? Nafile ibadetler başkası adına yapılmaz. Sadece farz olan hac için bedel, vekalet vardır. Kardeşlerim, ancak bir başkasına umrenizin sevabını hediye edebilirsiniz. Yani umreye on kere de niyet etseniz kendi adınıza niyet edersiniz. Allah'ım umre yapmaya niyet ettim dersiniz. Allah'ım umre için ihrama girmeye niyet ettim, bunu bana kolaylaştır, benden kabul eyle dersiniz. Kendi adınıza umrenizi tamamlarsınız. Umrenizi bitirdikten tavafınızı yapıp, tavaf namazınızı kılıp, sayınızı yapıp, saçlarınızı tıraş edip, zemzeminizi içip dua ederken Allah'ım bu umremi öğretmenim filancaya, ablama, anneme, rahmetli olan babamın ruhuna hediye ediyorum. Bu umremi babama hediye ediyorum, sevabını ona ulaştır ya Rabbi diye dua edebilirsiniz. O umrenin sevabı eksiksiz olarak size bir umre sevabı verilir. Bir umre sevabı da babanıza ikram edilir. Allah ibadetlerimizi kabul eylesin. Tenimden de umre yapmayı, tenimden de Resulullah'ın Ayşe annemize öğrettiği bu noktadan İslam'ın kolaylık yönünü, Peygamberin sünnetinin İslam'da delil olduğunun canlı şahidi olmayı Allah hepinize nasip eylesin. Sizi bu güzel topraklardan selamlıyorum. Bu toprakların bir önemi daha var.
Hani şu Peygamberimizin suikaste uğrayıp Reci suyunun başında ihanete kurban gidip tuzağa düşürülüp o yakalanan on sahabinin yedisi şehit edilmiş, ikisi esir alınmıştı. Biri Zeyd İbni Desine, birisi Hubeyb bin Adi. İşte o Zeyd İbni Desine ile Hubeyb bin Adi Hazretlerinin şehit edildiği yerde Tenim topraklarıdır. Bu civardadır, bu yakındadır. Onu bize kıymetli Mekke'de yaşayan Sivaslıdır kendisi muhterem Doktor Necati Öztürk hocam bize uzun uzun anlatmıştı, bize yerini de göstermişti. Buradan da Mekke'den kendisini bir kere daha Necati Öztürk hocamı hürmetle yad ediyorum. Tenim'de bir başka özellik de Hazreti Ömer Efendimizin oğlu Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma, Allah babasından da razı olsun, kendisinden de ebediyen razı olsun. Abdullah İbni Ömer ayağına saplanan bir hançer, ok ya da bıçak yarasıyla şehit olup vefat ettiği yer yine Tenim'dir ve Tenim'dedir Hazreti Abdullah İbni Ömer'in kabri, mezarı. O yönüyle onları da rahmetle yad ediyoruz. Yeri geldikçe Abdullah İbni Ömer'in hayatını da şehadetiyle dillere destan olan, buradan Resulullah'a selam gönderen Hazreti Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ın şehadetini de inşallah bir başka sohbetimizde anlatacağız. Hepinizi selamlıyorum muhabbetle. Mekke-i Mükerreme'den, harem topraklarından sizlere dua ediyoruz. Allah evlerinize huzur, bereket versin. Allah günahlarımızı affetsin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hastalarımıza şifa versin. Evladı olmamış, çocuk hasretiyle yanan evli kardeşlerimize göz aydınlığı oğullardan, kızlardan evlatlar nasip eylesin. Hepinizin Allah çoluğunuzu, çocuğunuzu, torunlarınızı, nesillerinizi İslam'ın, Kur'an'ın, milletimizin, devletimizin, memleketimizin hizmetkarı, hayırlı insanlar eylesin. Allah'a emanet olun. Allah sizleri de buralara nasip etsin. Bugün sizi hiç değilse göz bebeklerinizle, hiç değilse bakışlarınızla Tenim toprağına, Peygamberimizin, Hazreti İbrahim Peygamberimizden öğrendiği, ona da Cebrail'in haber verdiği harem sınırından selamlıyoruz. Allah bizi sınırı aşmaktan korusun. Allah bizi Allah'ın hudutlarına dikkat edenlerden eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.